Konya'da saat tamirciliği mesleğine on yaşındayken çırak olarak başlayan Abdullah Özpınar, on metrekare dükkanda kırk bir yıldır saat tamir ediyor. Eski, yeni ve antika saatlerin yanı sıra mekanik masa ve duvar saatlerinin de tamirini yaptığını anlatan Özpınar, saat tamirciliğinin sabır isteyen bir meslek olduğunu söyledi.
Çarşıya gezmeye çıktım işte, kafamda saatçilik vardı. E, kalfa e, çırak aranıyor diye yazıyordu. Ben de içeri girdim kalfa lazım diye. Sen kalfa mısın dediler bana. Ben çırağım yani yeni bilmiyorum dedim. Ondan sonra çıraksan gel başla dediler. Kronometrenin saatleri zor olur.
Öyle mi?
Bir de isteyerek yapmadığın için zor olur yani.
Hı.
Ama isteyerek yapsan her şey kolay.
Herhalde.
Saat tamirciliğinin kaybolmaya yüz tutmuş mesleklerden biri olduğunu belirten Özpınar, mesleğinde çırak yetişmediğini ifade etti.
Vallahi şimdi çırak geldi mi bana ne vereceksin diyor yani. Cumartesi haftalık ne vereceksin diyor. Ben altı ay haftalık almadan çalıştım meslek öğreneyim diye.